Bugün sizlerle şöyle şekersiz fit pudingler yapıyoruz. Özellikle şeker hastaları için alternatif bir tarif. Merhabalar, bugün sizlerle sadece meyvelerimizi kullanarak şekersiz harika bir puding yapacağız. Özellikle şeker hastaları için alternatif bir tarif. Bunun için şimdi 2 adet cennet hurmam var. Biz cennet hurması diyoruz. Başka yörelerde farklı isimleri olabilir. Hurmamı ilk etapta yıkadım. Şimdi bir tane küçük mutfak doğrayıcımı alıyorum. Bu hurmam oldukça olgunlaşmış. Şu şekilde kabuğunu açarak içine kabuğunu almadan bir kaşık yardımıyla alıyorum. Şöyle içerisine. İki hurmamda da aynı işlemi uygulayacağım. Şu şekilde hurmalarımın içini boşaltıyorum. Çekirdeklerini ayırıyorum şöyle. Şöyle çekirdeklerini almamaya dikkat ederek hurmalarımın içini mutfak doğrayıcıma alıyorum. İkinci hurmamı da bu şekilde üst kısımdan kestim ve içini boşaltıyorum. Hurmalarımı kabıma aldıktan sonra şöyle bir adet muzum var. Muzumu soyuyorum ve muzumu da şöyle karıştırıcıma ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kakaom var. Kakaomu ilave ediyorum. Ve hepsini şimdi karıştırıyorum. Pudingimiz şu şekilde hazır. Şöyle pudingimi bir kaşık yardımıyla kaselerime alıyorum. Gerçekten gerçek, hani bu sütle pişirdiğimiz pudinglerden ayırt edemeyeceğiniz bir lezzet. Herkese tavsiye ederim. Şöyle kaselerime boşaltıyorum pudingimi. Kıvamını da görüyorsunuz. Nefis. Kaselere boşalttığım pudingimin üzerine şöyle Hindistan cevizim var. Biraz Hindistan cevizi serpiyorum. Yapan, deneyen herkese afiyet, şifa olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.